Merhabalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her zamanki gibi aklımızdaki kişi için bir horarı yani soru haritası açtık. Ne hissediyor, ne düşünüyor ve ilişkimizin sürecinde bizi neler bekler, olası sürecimizde ne var? Bunları bir yorumlayacağız. Bir bakalım haritamız ne kadarını bize söylüyor, ona göre bir bakacağız. Şimdi ilk olarak şöyle söyleyelim. Çok fazla sıkılmışlık, bunalmışlık, sosyal sosyalleşme ihtiyacı ve belli konulardan çıkmak, uzaklaşmak ihtiyacında olabilirsiniz. Siz hatta bu kişiden gerçekten kafa olarak, duygu olarak ciddi anlamda uzaklaşmış olabilirsiniz. Yani artık ben koptum. Benim beklentilerim netti ama artık bir şey beklemiyorum. Duygularımdan bir uzaklaştım. Duygusal konuşmalar, duygusal yüzleşmeler, düşünceler, beklentiler beni yoruyor ve üzülüyorum. Ve ben artık hiçbir şey düşünmek istemiyorum dediğiniz bir zaman dilimi. Sanırım bu kişiyle alakalı artık sizin de dengeniz yok. Duygularınızı siz de artık tam olarak zapt edemiyor olarak görünüyorsunuz. Ve bu kişi e, ne kadar atıyorum zaman zaman dengesiz davranıyorsa sanki siz de onun enerjisine çok yaklaşmış olarak görünüyorsunuz. Konuşamıyorum, niye konuşamadım bilmiyorum. Sanki söyleyecek cümleniz kalmamış gibi. Yani ben bu haritayı ilk kez açarken bu kadar bunala bunala ve erteleye erteleye açtım bu arada. Bir şey var yani sizde bir bunalmışlık, artık düşünmek istemiyorum hali var gibi görünüyor ve çok sıkılmışsınız. Kişiye bakıldığında ise sizin onu geçtiğinizi, uzaklaştığınızı, mesafe koyduğunuzu düşünüyor olabilir veya size yetişmesi gerekiyormuş gibi hissediyor olabilir. Çünkü çok fazla bir şeyleri ağırdan almış bir yapısı vardır bu kişinin. Bir şeyleri çok fazla zamana bırakmıştır ve artık bir şeyleri ertelemek ona iyi gelmiyordur. Artık bu şekilde yerinde saymaya devam ederse sizi başkalarıyla dahi izlemek zorunda kalabileceği bir döneme gidiyor olabilir. Çünkü bu yaz dönemini kesinlikle olduğunuz yerde durağan bir enerjide geçirmek istemiyor olabilirsiniz. Tatil yapmak, eğlenmek, gezmek, tozmak istiyor olabilirsiniz. Yani siz de kendinizi aşma hali var. Zincirlerinizi kırıyorsunuz. Belki şunu da söylüyor olabilirsiniz. Yanımda olmak istiyorsa olur. Olmuyorsa kendi bilir, ben onun yokluğunda ona sadık olmayacağım veya o kendi hayatına yeri geldiğinde bireysel olarak bakabiliyorsa, özgürleşebiliyorsa ben de bunu yapacağım. Artık oturduğum yerde onu beklemeyeceğim. Çünkü ben bekleme halinden sıkıldım. Artık bana iyi gelmiyor bu aynı seviyede, aynı enerjide kalma hali diyorsunuz ve buna biliyor musunuz kader destek oluyor. Sizin hayatınıza yepyeni insanlar getirebilir sistem veya arkadaşlıklar getirebilir, sosyalleşme ortamları getirebilir. Yani siz istedikçe bu dönemde ne istiyorsanız alacağınız, bulacağınız bir döneme girmişsiniz. Çok daha güzel dileklerde bulunursanız hepsini de tek tek hayatınıza çekebileceksiniz. Öyle bir zaman dilimi. Çünkü Birçok konuda haksızlığa uğradıysanız bu bu kişi olmak zorunda değil. Geçmişinizde de olabilir. Bu kişiden öncesinden de bahsediyor olabiliriz. Ama orada özellikle sizin haksızlığa uğradığınız, yaralandığınız, hakkınıza girildiği konular olduysa sanki burada sistem diyor ki sen belli konularda sınava tabi tutuldun, yoruldun, biliyorum zorlandın ama artık senin kendi ezberini bozma, kendi sınırlarını kırma vaktin geldi ve ben sana bu konuda yardım edeceğim. Bu yüzden siz kendinizi bu yaz sonunda tanıyamayabilirsiniz. Hatta yaz sonuna kalmaz. Siz gerek ona davranışınız açısından, gerek zamanınızı geçirme açısından, yani hayatınıza odaklanmanız, duygu durumunuzu yönetebilmeniz, insanlarla olan ilişkiniz, e, atıyorum daha önce birilerine şans vermiyordunuz, uzun süredir ayrısınız diyelim, şans verme şekliniz veya e, arkadaşlarınızla gittiğiniz ortamlar, mesela şu ortama gitmiyorsunuzdur, gidersiniz. Hiç yapmadığınız şeyleri yapabilirsiniz. Tatile de gidebilirsiniz. Giymediğiniz şeyleri de giyebilirsiniz. Saçınızı başınızı değiştirebilirsiniz. Dikkat çekeceksiniz zaten bu arada. Gerçekten sizin enerjiniz almış başını gidiyor. Ama bu kişi sizin gerinizde kalacak. Bu kişi sizi çok kıskanacak. Bu kişi sizin hayatınıza nasıl dahil olması gerektiği konusunda ciddi e, krizlerle mücadele edecek. Çünkü onun zorlanacağı konular, yıpranacağı meseleler varken siz asla aynı enerjide olmayacak olarak görünüyorsunuz. Ve ona doğru yolu göstermektir. İşte atıyorum kıskandırmaya çalıştınız. Sonra onun tekrar size gelebilmesi için bir kapı aralamak mesela gibi. Hayır, artık o kapıyı aralamayacaksınız gibi görünüyor. Kendisi bulsun. Kendisi yapsın, kendisi halletsin. Yani onu tamamen kendi haline bırakabilirsiniz. Kişi ise zaten sizi gözlemliyor. Siz muhtemelen ya izlemediğini, gözlemlemediğini düşünüyorsunuz. Ya da iletişiminiz devam ediyordur ama umursamaz gibi görünüyordur. Hayır, sadece bunlar bir taktik. Kişi aşırı taktiksel yaklaşıyor ve kendisini hep şanslı görüyor. Bu arada ilişkinizle ilgili yakın vadelerde üçlü bir dönem diyeyim, üç gün. üç haftayı asla bulacağını sanmıyorum. Üçlü bir vade ama üç günlük olarak baz alacağım bunu. üç saat de olabilir. Ee, üç gün de olabilir. Bir şey var. Bir şans elde edecek. Umarım o şansı kullanabilir. Onu burada da gördüm aslında ama emin olamadım hani nasıl değerlendirsem diye. Kişi e, tam olarak şöyle söyleyelim. üç, üç buçuk gün bir şey elde edecek. Sizinle ilgili bir fırsat elde edecek. Size ondan gelebilecek bir adım olacak, bir şey olacak. Ya da bir paylaşım yapar, bir hamle yapar, siz onu görürsünüz. Birilerinden mesaj gönderebilir, bir yerlerden gönderme yapabilir gibi. Ama bazılarımızda eğer iletişiminiz varsa birebir konuşacaksınız. Ama sizin istediğiniz şekilde ilerlemeli bir şeyler. O da bunun farkında. Yani ilişkiniz devam ediyorsa da muhtemelen siz yönetimin biraz sizde olmasını istiyorsunuz. Her şey onun istediği gibi olsun istemiyorsunuz. Çünkü birazcık kafasına göre takılıyor belki de ya da Hani astığım astık modunda oluyor olabilir. Genel olarak daha çok kendisini düşünen bir insan varsa karşınızda, e, sanki burada bir şeyleri değiştirme odaklı yaklaşımınız var. Bu yüzden de sizin birazcık mesafeli olduğunuzu, uzaklaşma enerjisine girdiğinizi görüyor olabilirim. Ama bu kişi sizinle ilgili ciddi anlamda bir şans elde edecek. Hatta bu sizinle alakalı net bir hedef belirlemek de olabilir gibi görünüyor. Size bu yönde de bir teklifle gelebilir. Ama sanki sizin orada olmadığınızı düşünüyor. Ve şöyle biraz da şunu hissediyorum. Sizin gidiyor olduğunuzu düşündüğünde hemen bir şey yapıyor olabilir bu kişi. Zora geldiğinde harekete geçiyor olabilir. Ne zaman ki siz elden gidiyorsunuz, ne zaman ki köşeye sıkıştı ve bir şey yapmak zorunda, artık kaçışı yok, o zaman harekete geçiyor olabilir. Çünkü kişinin enerjisi fazla fazla anlık da değişebiliyor. O yüzden ben çok istikrarlı bir yapısının olduğunu sanmıyorum zaten genel olarak. Belli ki sizin için istikrarlı olma çabasına girecek. Yani sizin için çaba göstermeye çalıştığını, sizin için eyleme geçmeye çalıştığını fark edebilirsiniz. Ama ya birçoğumuz dönüp bakmayacak, biliyor musunuz? Yani birçoğumuz tamam o adımı attı ama sonrası ne olacak bilmiyorum. E ben bunu daha önce de yaşadım. O zaman niye aynı yerde sayayım ki, ne gerek var ki diyebilir. Birçoğumuz bu kişiye tekrar şans vermeyebilir. Birçoğumuz bu kişinin attığı adımlara, hamlelere, gönderme paylaşımlara karşılık vermeyebilir. Birçoğumuz bir anda, yani dedim ya az önce de söylemiştim, taktiksel olarak ona çok benzemeye başlamışsınız. Aslında taktik yapmak da istemiyorsunuz, içinizden gelmiyor. O yüzden şöyle yapacaksınız anladığım kadarıyla. Bir ortadan kaybolacaksınız. Bir görüneceksiniz. Bir kaybolacaksınız, bir görüneceksiniz. <laughs> Ama ona biraz kafayı yedirtebilirsiniz. Ee, bu tarz taktikler var. Bazılarımızda da hmm, ciddi bir enerji değişimi ve bir kaybetme korkusu yaşıyor olabilirsiniz bazen. Bu da sizi yoruyor olabilir. O yüzden bazılarımız da bununla nasıl başa çıkacağını bilemeyebilir. Yani sosyal çevreniz, hayatınız size az önce bahsettiğim kadarını bahşetmiyorsa muhtemelen siz birazcık daha bu konularda gelgitler içerisinde kalabilirsiniz ama yine de kendinizi yönetmeyi, toparlamayı öğreneceksiniz. Çünkü bu ilişkide benim gördüğüm özellikle bir netleşmenin yaşanması için ya da bu kişinin istediğiniz gibi size gelebilmesi, ilişkiyi istediğiniz gibi tartabilmesi, yaşayabilmesi için diyeyim size. Sizi bir kaybetme korkusunu öyle de böyle yaşaması gerekiyor. Ne zaman ki yumurta kapıya dayanıyor, ne zaman ki işine bir şeyler artık gelmiyor, istediği gibi yönetemiyor sizi ilişkiyi, siz gidiyorsunuz, kaçıyorsunuz mesela. O zaman bir üzülüyor, o zaman bir gerçekten bitti mi galiba diye bir korkuya kapılıyor. Yani kişinin sizinle ilgili korkuları, travmaları bu dönemde baya baya yükselecek olarak görünüyor. Ama dedim ya, bazılarımız bunu yapmakta zorlanacak. Çünkü Herkes bu kadar şanslı değil. Bazılarımız o depresyon halinde kalmaya devam edebilir ve kendini zorlayabilir. Ama kendinizi dışarıya açmaya özen gösterin derim. Çünkü bu dönem öyle bir dönem ki savaş, mücadele değil bu artık. Artık kaçan kovalanır da değil. Siz yorulmuşsunuz, ona bunu göstermek istiyorsunuz, onun taktiklerine dönüşmüşsünüz ama bu da sizi yormuş. Bir yerden sonra ortadan kaybolma taktiği uygulayacak olarak görünüyorsunuz. Bunu yapacaksınız. Sosyal medyaları kapatmak, fotoğrafları falan arada bir silmek, işte kullanıcı adını değiştirmek, bir sessizleşmek bir anda, profili temizlemek. Bu tarz sosyal medya gündemleri de olacak. Ee, ve bu kişiye de bazen geç cevap verebilirsiniz eğer konuşuyorsanız. Daha sosyal olduğunuzu göstermek için belki de. Çünkü kişiyi buna ikna etmek istiyorsunuz. Bak ben gidiyorum. Bak ben yoruldum. Benim artık sana verebileceğim bir şey kalmadı. Ben artık sıkıldım. Bu düşünceyi ona sunmak isteyecek olarak görünüyorsunuz. Bunun için de elinizden geleni yapacaksınız. Şimdi gelelim kişinin duygu durumuna. Bir şeyler görme, duyma olayları yaşanmış olabilir. Birbirinizle ilgili hak etmediğiniz şeyler söylemişsinizdir. Birbirinizi yormuşsunuz, üzmüşsünüzdür. Veya sosyal medya üzerinden birbirinize göndermeler yapmışsınızdır. Bu kişi sizi gözlemliyor. Görmekle ilgili bir tema var. Çok da uzun bir vakti yok. Bunu yaşamışsınız gibi görünüyor. Bu kişiye bir şey göstermiş de olabilirsiniz. Bilmiyorum. Bile isteye paylaşıp kıskanmasını sağlamış da olabilirsiniz. Bilemiyorum. Ama kişinin dikkatini çekecek, e, bak benim hayatımda bu oluyor diyeceğiniz de bir şey yapmış olabilirsiniz. Kişi sizi gözlemlemiş ve bu dönemde de bir panik halinde. Neyin paniği dersek dedim ya, bir kaybetme korkusu. Ama sanki burada başka birinden de şüpheleniyor olabilir bu kişi. Acaba başka birinin varlığından şüphelenmesini sağlamış olabilir misiniz bile isteye? Veya e, hani öyle bir şey yapmışsınızdır ki aa tamam, hani o artık bir seviye atlıyor, bir level atlıyor ve daha iyisini hayatına çekecek veya onun peşinden giderler, onun talibi olur. Böyle bir hissiyat olabilir bu kişide. Çevrenizi çok merak ediyor. Sosyal çevrenizi, arkadaşlarınızı. Yani bütün odağı sizde ama böyle değilmiş gibi davranıyor olabilir. Yani umursamaz bir tablo çiziyor olabilir size. Vurdum duymaz. Bak ben hayatıma bakıyorum gibi, güçlü durabiliyorum gibi bir tablo çiziyor olabilir. Ama hayır, ben o kadar güçlü bir enerji görmedim. Gayet de aklının fikrinin sizde olduğu ama bunu çok güzel kamufle edebildiği ve bunu özellikle sizi manipüle ederek kolaylaştırdığı görünüyor. Sizinle alakalı bir şey yapıyor veya yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor mesela. O da bir manipülasyon tekniği sonuç olarak.
Ve siz onun sizi umursamadığını düşünüyorsunuz. Farklı önceliklerinin olduğunu düşünüyorsunuz. Ee, istediğiniz gibi adımlar gelmeyeceğini düşünüyorsunuz gibi gibi. Yani kişi size öyle bir davranıyor ki sizin enerjinizi bir şekilde manipüle etmeyi başarabiliyor olarak görünüyor. Ama bunun altında gerçekten bir özgüvensizlik, bir e, duygusal açlık, sizinle ilgili bir merak kesinlikle yatıyor demek çok mümkün. Ve siz bir şeylerden şüphe ediyorsunuz. Ya şöyle, karşılıklı olarak birbirinizi çok kıskandığınızı görüyorum. Karşılıklı olarak birbirinizle ilgili inanılmaz şüphelerinizin olduğunu görüyorum. Acaba mı, şöyle mi, böyle mi? Yani sürekli iki tarafın da aklı böyle çalışıyor. Ama burada iki tarafta kendi içinde kuruntu yapsa da birbirini merak <laughs> ediyor. Yani iki tarafın da hayatında tam olarak biri yok. Veya var gibi gösteriliyor yok. Kıskandırma çabası oluyor ama yok. Ya da vardı. Ee, onun enerjisi şu anda geliyor ama mevcut da yok. Varlık olarak yok. Ya böyle bir durum var. Ve kişi sizin geçmişinizi düşünüyor olabilir gibi görünüyor. Geçmiş gündemleriniz, geçmiş ilişkileriniz, daha önce ne yaşadınız, geçmişte nasıl bir enerjideydiniz? Bunları sürekli düşündüğünü, sorguladığını görüyorum kişinin. E, belli ki bir şeyleri kendi içinde sindiremiyor. Veya geçmişinizdeki bir kişiyi kıskanıyor. Bilmiyorum. Ya da ayrı kaldığınız bir süre hayatınıza biri girdi mi girmedi mi bunu düşünüyor. Ama sanki şöyle bir gündem var. Bu kişi diyor ki ben onun hayatına girdim, bir adım attım diyelim önümüzdeki süreçte veya bu ilişkiyi geleceğe taşıdık diyelim. Geçmişten sıyrılır mı? Ya da benim yokluğumdaki süreçten sıyrılır mı? Ya burada bir özgüvensizlik var. Size belki bir şeyleri soramıyor da olabilir <laughs> bu arada. Ama çok kıskanç. Ve e, hayal kırıklığına uğramaktan çok korkuyor. Sürekli gözlemliyor ama gözlemlemekten de korkuyor. Bakın bazılarımız şunu söylüyor olabilir. Profiline bakıyor ama bazen bir anda yok oluyor, bakmıyor. Hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor. Gördüğü bir şeyi kafaya takıp takıntı yapmaktan, kendisini zorlamaktan korkuyor. Bu kişi kendisini baya baya zorbalıyor bu arada. Kendisini çok eleştiriyor şu an. Kendine dair bir öfkesi, bir hırsı var şu an. Bu yüzden de ben kişinin duygu halinin, ruh halinin çok sağlıklı olduğunu söyleyemem. Ee, normalde böyle birazcık eylemlerini kendisine odaklı atarken, özgürlüğünü severken, rahatına düşkünken o devir kapanmış ve duygusal konularda güven ihtiyacıyla alakalı bir karar alması gerektiğini düşünüyor. Belki de aldı ama bunu nasıl yapacağını bilmiyor. Yani bu kişi, bazılarımızın aklındaki kişi çoktan bir e, eylem planı kurdu. Bazılarımızın aklındaki kişi çoktan bir adım attı, bir eyleme geçti. Ama istikrarını gerçekleştiremiyor ve adımlarını nasıl devam ettireceğini bilmiyor. Kendine güvense tamam ama bazen sanırım kendine de güvenemiyor. Bu yüzden kişinin bireysel olarak kendisiyle ilgili konularla problemleri var. Bir kendine daha fazla güven toplayabilmeli ve e, ilişkideki istikrarı sağlayabileceğine zaten güvenmeli. Ve şöyle söyleyelim.
Şimdi onun çevresindeki birileri de ona kendi tecrübelerini veya kişinin kendi tecrübelerini hatırlatabilirler gibi görünüyor. Bak şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Bak şunu yaşadın, bunu yaşadın veya yaşadınız. Sen şunu yaptın, bunu yaptın, o sana bunu yaptı. Birileri bu kişiye böyle bir hatırlatmayla aynı görevi görebilir. Aynı zamanda kişi, diyorum ya, kendini de zorbalıyor şu an. Bu kişi kendine de bunu yapıyor olabilir. Resmen bir aynayla konuşuyormuş gibi kendiyle konuşuyor olabilir. Kendini iyi hissetmiyor olabilir. Zaten zamansız mesajlar almışsınız. Ya bir önceki bakımda söylemiştik, ani bir hamle gelebilir diye birçoğumuz bu konuda dönüş yaptı zaten. Ee, adım aldım, evet bir şekilde konuştuk ama ortadan kayboldu gibi. Şimdi bunların devamını nasıl getireceğini düşünüyor. Bu kişi bu bir ikincisi de eğer bir hamle almadıysanız, bu kişi erteliyorsa bile bu dönemde karar almak, bir eyleme geçmekle ilgili bir niyeti var. Muhtemelen hesaplarınıza bakıyor, merak ediyor ve horary bazen şöyle çalışabiliyor. Bir etkileşim, bir iletişim olarak görünebilir. Yani atıyorum ben ex partnerimle ilgili bir şey paylaştım. Aslında onunla konuşmak istiyorum ve o benden adım bekliyor. Ve o gidiyor bir horary açtırıyor. Diyor ki işte Gözde bana ne zaman bir adım atar? Benim adımım Horari'de o gönderi yapma, işte stalklayıp akabinde mesela dikkat çekmek için bir şey paylaşma durumum olarak görünebiliyor. Çünkü benim orada amacım onunla iletişim kurmak mesela veya ona bir şey hatırlatmak, kendimi göstermek, ifade etmek mesela. O da bir iletişim olarak görünebiliyor maalesef ki. Bunu sadece kolektif açılımlara değil ki çoğunlukla kolektifte buna rastlıyoruz. Bireysellerle çoğunlukla zaten iletişim direkt görünüyor. Ama karşıdaki kişi çok inatçı ve taktiksel ilerleyen, hep strateji ilerleten bir kişi ise yaptığı stratejik hamleleri de maalesef ki horary bu şekilde gösterebiliyor. Bu yüzden üzülmeyin. Şunu şunu yaptı ama adım atmadı diyorsanız hayır, gelecek. Zaten planlıyor. Ama onun adım atma şekli ilk başlangıca geçme, sizi bir yoklama, yani nabzınızı yoklama şekli muhtemelen ya bir gönderme yapmak, ya stratejik davranmak, bir öyle bir böyle davranmak ama size kendisini bir şekilde göstermek. Ben buradayım ama gel bana demek ya da kollarını aç geliyorum demek, ama bir şekilde bu kişi stratejik olarak bile olsa dikkat çekme çabasına bile girdiyse bilin ki adım geliyor yolda zaten. Haritada muhtemelen bunu görüyoruz. Çünkü kişi bir şey yapmam lazım, bir şey yapmam lazım. Ne yapmalıyım der gibi bir vaziyette. Bu arada zaten çoktan adım atmış arkadaşlarımız için e, beraber yapacağınız bir plan ve görüşme var bu arada. Yani e, iletişim kurma akabinde bir görüşme, ilişkiyle alakalı bir özgürleşme, artık ilişkide daha böyle düzeni tertibi oluşturma çabası olabilir. Çünkü kişi peşinizde. Ama siz görmek istemiyorsunuz veya siz biraz daha koşsun diyorsunuz ya da yeterli değil diyorsunuz.
Ya da ben bunları daha önce yaşadım. Bana daha fazlası, daha farklısı lazım diyorsunuz. O yüzden diyorum ya, siz inanılmaz kendinizi aştığınız bir süreçtesiniz. Bazılarımız bu adımları reddeder, hayatına başkalarını dahil eder. Bazılarımız e, bu eylemlere bir şekilde karşılık verir ama temkinli olur, güven duymayı bekler. Burada kolektif ikiye ayrılır. Ama burada kesinlikle kişinin sizinle ilgili saçma sapan bile olsa davranışlarını fark edeceksiniz. Ya saçmalıyor, ne yapıyor derseniz yine benim söylediklerim aklınıza gelsin. Şimdi eğlenceye çok düşkünlük var ya da sizinle beraber eğlenmek istiyor. Gitmek istediğiniz bir yer olduğunu düşünüyor olabilir. Sizinle bir yemeğe çıkmak istiyor olabilir. Eğlence ortamına gitmek istiyor olabilir. Sizinle eğlenmeyi özlemiş olabilir. Sizinle vakit geçirmek, baş başa kalmak istiyor olabilir veya bir kutlama, bir önemli bir gün, bir şey sizi bir araya getirebilir. Bir şey var yani, eğer ortak bir gündeminiz varsa bir karşılaşmanız da olacak bu arada, eğer böyle bir ihtimaliniz varsa. Bu arada kişi birilerinin arkasını dönmesi gerektiğini düşünüyor da olabilir. Yorulmuş, gerçek bir yorgunluk var ve birileriyle çatışarak size gelmek zorunda kalabilir. Birilerini arkasına bırakarak gelmek zorunda olabilir. Burada köklerden uzaklaşmak, köklerden kaçmak ya da e, otorite figürlerinden, çevreden, o baskıdan bir çıkmak. Yani ya birilerini sizin için karşısına alacak ya bir şeyleri sizin için kendi hayatında sonlandıracak, arkaya alacak. Ve şöyle, eğer aranızda mesafe varsa bu mesafeyi aşmakla ilgili bir gündemde olabilir. Çünkü şimdi direkt olarak güneş ve e, ay karşıtlığını alıyorum burada. Yani hemen hemen şöyle diyeyim size, bir dolunay haritası açmış gibiyiz burada. Ha, şunu da söyleyeyim ama söylemeyeyim, hayır. Herkes yanlış anlıyor. Kimseye laf anlatamıyorum. <laughs> Horarı bilmeyen arkadaşlarımız çünkü yanlış değerlendiriyor. Onu anlatmayayım. O konuya hiç girmeyeyim, çıkamayız. Ee, ama yay dolunayında açtığımız bir harita, bunu bilin. Ee, o enerjiyi çok bangır bangır veriyor. Kişi kendi hayatında bir şeyleri geride bırakmak zorunda. Aynı zamanda sizinle alakalı bir yolculuk yapması gerekiyorsa bu da geliyor. Ee, ama aynı zamanda aranızda mesafe varsa ve bu mesafeyi aşmakla ilgili gündemde hep sorun yaşadığınızı düşünüyorsanız o gelmek isteyebilir, siz bitirebilirsiniz. Aradaki mesafe sizin işinize gelebilir bir yerden sonra gibi. Burada çünkü yay e, dolunayı aynı zamanda mesafelerle, yurt dışı, şehir dışı konularıyla da ilgili gelebilir bize. Ki kaldı ki sizin yöneticiniz Merkür olarak geldi. Ama tabii ki bu yani burçları vesaire şu an katmıyorum. E, bunları değerlendirmiyorum. Biliyorsunuz değerlendirdiğim zaman yanlış anlaşılıyor. E, doğum haritası çok kişiye özel bir şey. Kafanıza göre yorumlayabileceğiniz, bir burçla değerlendirebileceğiniz bir şey asla değil. Ama dediğim gibi yani kişinin enerjisi size odaklanırken siz gidiyorsunuz. Ya bu dolunay size bunu getirecek, sizi özgürleştirecek bu dolunay, öyle söyleyeyim.
Sizi aydınlatırken onu birazcık karanlık veriyor çünkü. Ona o kasvetini hissettirecek çünkü, öyle söyleyeyim. Ve kendi hayatında bir şeyi sonlandırması gerekecek. Dolunay şu an resmen Horari'de onun evinde gerçekleşiyor. Ee, kişi kendi hayatında bir şeyi bitirecek ama bu ona şans getirecek. Bu ona bereket getirecek. Veya engel olan, önüne set çeken insanları arkaya atacak. Bir işi belki sonlandıracak, bir arkadaşlıktan belki çıkacak, belki bir evlilikten çıkacak, belki bir birliktelikten çıkacak, belki ona iyi gelmeyen bir e, ev hayatından uzaklaşacak, belki yer değiştirmek, şehir değiştirmek isteyecek ama bu ona şans getirecek ve bu destekleniyor. Bu kişi hangi yönde karar alacaksa destekleniyor. Bu sizinle ilgili konularda da böyle işte. Evet, bir devran dönme durumu var belki. Belki bazılarımız şunu söylüyor olabilir veya söyleyeceksiniz. Devran döndü ama ben şimdi ne yapacağım? Çünkü sistem öyle bir geliyor ki sen e, netleştiğinde, kendine odaklandığında o e, bir şeylerin farkına varacak ve hayatında bitmesi gereken toksik ne varsa bitirmek isteyecek diyor aslında harita. Bir de ben onun birinci evinde olarak sayıldığında şunu da söyleyebiliriz. Şans vesaire var ama her şey bitti dediğinde başlayabilir onun için. Şimdi haritanın özünde biz ilişkimizi değerlendiriyoruz. İlişkimizle ilgili o halde bu kişi bitti, bitiyor, bitecek, vazgeçecek, bırakacak, kaybedeceğiz, olmayacak, sonumuz yok diyorsa, kendi kendine ya da bunları kafada kuruyorsa, saçmalıyorsa, burada yeniden ona bir şans geliyor. Bunları yaşamanız gerekiyormuş. Böyle bir durum var burada. Bunun meyvelerini de alırsınız. Ne zaman alırsınız? Hmm, daha yeni e, dolunay sürecine girdik. Hadi şöyle söyleyeyim. Bir, bir aylık bir süreci, ilk on beş günlük süreç çok önemli olur bu etkileri almak için. Daha sonraki on beş günlük süreçte enerjinin oturması için önemli. Yani şöyle söyleyelim. Evet, bu horari açtık ama aynı zamanda bir dolunay haritası gibi açıldığı için Temmuz ortasına kadar, retro sürecine kadar bir şeyler değişecek hayatınızda bu kişiyle ilgili. Fakat tabii ki e, retro süreci gelecek Temmuz e, dönemi sonrası. O zamana kadar, yani retrodan önce hayatınızda bu kişiyle ilgili belli gelişmeler olacak. Bu yüzden retro sizi korkutmasın. Retroda ne yaşanıyorsa sanki kalıcı değil, retronun artık son e, sınavını verecek gibisiniz. Öyle bir gündem var. Çünkü bu kişi çoktan kararını alarak gelecek. Size gerçekten savaşarak, mücadele etmeye hazır şekilde gelecek olarak görünüyor. Böyle bir gündem var. Ee, bunu Dolunay sağlayacak. Çok ilginç çıktı harita. Kadersel olarak çünkü aşması gereken bir şeyler var.
Bazılarımızın ilişkisinde bir sonlanma olabilir veya olmuş olabilir. Ama bu sonlanmanın da sanki kişinin e, içinden çıkamadığı durumlardan kaynaklandığını fark edeceksiniz ve burada da bir şeyler değişecek. E, o yüzden kişi sanki bu çaresizliğinden ne yapıyorsa, neyden kaçıyorsa ilişkinizle ilgili bunların artık üzerinde yürümeye karar verecek. Yani sistem ona bunu getirecek, dediğim gibi kaçamazsın, yüzleş diyecek. Bu yüzden ben sizin için olumlu bir süreç görüyorum aslında. Hatta şöyle, onu bırakalım da sizin için çok olumlu bir süreç <laughs> var zaten. Yani yepyeni bir döngü başlamış. Siz fark etmiyorsunuz ama burnunuza burnunuza koku gelecek, merak etmeyin. Ee, çok farklı bir sürece giriyorsunuz. Ben geliştim, gelişiyorum diyeceksiniz. Bazılarınız yepyeni fırsatlara da yelken açacak. Çok mutlu olacağınız zamanlar gelebilir. Yani diyorum ya, hayatınızda bir şeylerin değiştiğini göreceksiniz. Sezgileri yüksek olan arkadaşlarımız da zaten bu durumların tanıdık olduğunu hissediyor olabilir. Çünkü bakın, geçmişe dönüp baktığınız zaman ne zaman bu kadar yorulduğunuz, sınavlarınız oldu vesaire, sonradan bir, bir değişim. Geri dönüp baktığınızda ya onları yaşadım ama sonradan ben oldum, ben ben oldum. Değiştim, güçlendim. İşte böyle bir şey var hayatınızda. Bir dönüm noktası var. Çok önemli bir dönüm noktası hem de. Birçoğumuz bunu fark edemiyor belki de ama yaşayacaksınız. Belki aylar sonra bunu göreceksiniz. Bu kişi ise size yetişmek zorunda kalacak. Evet, enerjisi ağır, kabul ediyorum. Ama kişinin e, yöneticisi de Jüpiter olarak geldi. Yani dolunayımızın yöneticisi olarak geldi. O yüzden e, burada çok kadersel bir şey var. Çok e, kişinin öğrenmesi gereken bir şeyler var ve öğrenmiş aslında. Sadece sonucunu yapması gerekiyor. Aynı sınavları tekrar yaşamamak için. Yani o yüzden siz, ailesi, çevresi, ya başka hiç kimse, en saydığı büyük bile bu kişiye bu dersi veremezmiş. Bir şeyleri bu kişiden duyabilirsiniz. Ya ben şu konuda çok hata yaptım. Şu konuda ben büyüyemedim, yanlış yaptım, çocuk gibi davrandım. Bakın bunlar bazılarımızın aklındaki kişiden dökülecek bu arada. Ha, dökülmeyenler de bilin ki adım alırsınız. Dökülme, dökülmezse de bilin ki içinde tutuyor. Ama çoktan bunları biliyor, farkında. Çünkü öyle bir farkındalık geliyor bu kişiye ve son şansım dediği bir durum varsa sizinle ilgili de olabilir bu. Bu son şansı değerlendirmek için tam gaz. <laughs> Yani tam anlamıyla o e, çabalama durumuna geçerse şans ondan yana, çok daha iyisini yaşayacaksınız. Ya umarım öyle olur. Çok güzel bir harita açtım aslında. Ee, gelecek adına fırsatlar, şanslar için bir dönüşüm enerjisi verdi harita. E, ama kişinin de dönüşmesi gerekiyor. Ya ben bittim ya olmaz falan filan değil ki dönüştürecek gibi görünüyor bu sistem onu.
Korkularınız var, tereddütleriniz var. Bu yüzden de güvensizliklerle değil, yavaş bile olsa anı yaşayarak ilerleyin. Takılı kalmayın, olumsuz düşünmeyin. Size güzellikler geliyor. Size eşlik edemeyecek toksik ne varsa hayatınızdan gidecek. Zaten şöyle öyle bir enerjisiniz ki bu kişiye bile takıntılarınızın olduğunu düşünüyorsunuzdur bazen. Niye bırakamıyorum ya, ruhsal bir şey var diyorsunuzdur. Bu da bitecek. Siz oradan bir çıkıp gerçek dünyaya dönüp ne kadar değerinizi gösteriyorsa ona göre bir yol çizeceksiniz o kişiyle ilgili. Yani kendinize dair de adaletiniz olacak bu saatten sonra. O yüzden korkmayın, negatif düşünmeyin. Ee, sadece kendinize güvenin ve yepyeni fırsatlarınızın da olacağını bilin. Çünkü öyle bir süreç ki el üstünde tutulacağınız zamanlar ve el üstünde tutacak insanlar da çıkabilir karşınıza. Bu kişi bunları fark edecek, hissedecek. Onun da bir sezgileri yükselecek gibi görünüyor çünkü. O yüzden bırakın bakalım süreç ne getiriyor. Ama dediğim gibi on beş gün, bir ay çok önemli. Gelgitler sizi korkutmasın. İlk on beş günlük süreçteki yaşanacak ve geçtiğimiz bakımdan bu yana yaşananlar e, enerjisel olarak oturacak bu bir ay içerisinde. Adım almayanlar için dediğim gibi bir şeyler oluşacak, değişecek ama kişinin kendi hayatıyla alakalı da bir anlık netleşmesiyle beraber her şey netleşiyor. O adım almayan arkadaşlarımızın aklındaki kişi muhtemelen bir şey bekliyor. Bir şey bekliyor, bir şey yapması gerekiyor. Bununla ilgili bir karar alındıktan sonra bu yay dolunayı aldıracak gibi sonrasını göreceksiniz. Hakkınızda en hayırlısı olsun o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bakımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.